Gençler dış açı konumuza devam edelim. A B yarım çemberin çapı D C eşittir C B. Bunlar eşitse zaten arkasındaki yayların da eşit olduğunu unutmayın. D A yayı yirmi. E bu yarım çemberse yarım çember yüz seksendi. yirmisini kullandım. Ne kalır? yüz altmış. O zaman şu kirişler eşit olduğu için yüz altmışı ikiye böleceğiz. seksen seksen. Yukarıdaki verilenlere göre C B B X açısı kaç derecedir diye sormuş. Gençlik X dış açı olduğu için şu şekilde baktığımız zaman en dıştaki açımız kaç derece? seksen. Hemen yakınındaki açı yirmi. Dış açı olduğu için çıkartıp ikiye bölüyorduk. seksenden yirmiyi çıkarttık altmış ikiye bölersek x açımız kaç derece olur? otuz derece olur. Diğer sorumuz. C D ışını yarım çemberde D noktasında teğettir. M A C D açısı kırk ise alfa kaçtır? Zaten bu yarım çember olduğuna göre artık burada da teğet olduğuna göre bir önceki derste yarım dondurma külahı söylemiştim. Burada yarım dondurma külahı var gençlik. Burası kırk ise karşılıklı açılar toplamı artık yarım olunca doksan. O zaman burası kaç? elli. ellinin yarısı kaç olur gençlik? yirmi beş olur. Diğer sorumuz. C A ışını çembere A noktasında teğet. B A D açısı yetmiş, A B C açısı elli. Alfa kaç derecedir diye soruyor gençlik. elli ise çevre açı olduğu için burası kaçtır? yüz. Hani bizim teğet kiriş açımız vardı, hatırlar mısınız? T harfi. yüz ise burası elli. Üçgenin iç açılar toplamı kaç derece? yüz seksen. yetmiş, elli daha kaç eder? yüz yirmi. elli daha yüz yetmiş. Alfaya ne kalır gençlik? on kalır. Ha şöyle de yapabilirdik. yetmiş ise burası kaç? yüz kırk. yüz kırk ile yüzü topladım. iki yüz kırk. Şuraya ne kalır? yüz yirmi. İlk alfayı dış açıdan bulalım gençlik. yüz yirmi eksi yüz bölü iki de diyebilirsiniz. Aynı sonuç gelir. Alfa kaç derece olur gençlik? on derece olur. Karar size ait. Hangisini kullanırsanız. Şimdi şekildeki çemberde M B A B B açısı on derece, A E B açısı yetmiş derece, alfa kaç derecedir demiş. Alfa ise şuraya iki alfa diyelim, şuraya da x diyelim. on dış açı olduğu için dış açıyı kullanalım. X eksi iki alfa bölü iki eşittir on. X eksi iki alfa eşittir iki çarpı on yirmi. yetmiş iç açı olduğu için iki alfa ile x'i toplayıp ikiye bölsem kaçı verir? yetmişi. O zaman iki alfa artı x eşittir iki çarpı yetmiş yüz kırk. E taraf tarafa toplarsam gençlik alfalar gider. X ile x'i topladım. iki x, yirmi ile yüz kırkı topladım. yüz altmış. X buradan seksen oldu. Getirip yerine yazarsak şurada iki alfa artı seksen eşittir yüz kırk. iki alfa eşittir yüz kırktan seksen çıkarsa altmış. ikiye bölersek alfamız kaç derece olur gençlik? otuz derece olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.